De gidi koca ev. Demek kaderde ayrılmak da varmış.
İnsan olan yaşadıkça neler görecek kim bilir kızım. Baban koca çınarlar gibiydin. Hiç yıkılmayacak gibiydin. O bile toprak oldu gitti.
Hep rüyalarıma girerdim biliyor musun ana? Bu evden taşınmışız. Başka bir mahalle demişiz. Çok üzülürdüm. Rüyalarımda ağlardım hep. Kabus gibi gelirdim bana. Sonra uyanınca bakardım. Yine aynı evimizdeyiz. Şükrederdim rüyamış diye.
Benim de gelin geldiğim ev bu ev. Babanla her karışını ince ince dokuduk. Emme ne yaparsın? Kadın başımızı nasıl duran buralarda? Hadi düşünme bunlarda. Yat uyu sen.
İyi geceler ana.
Sene de kızım.
Nihayet yattılar Sadıç. O zaman operasyon.
Başlamasın gülüm. Sadıçla ben eskisi gibi değilim ki inci gülüm. Ben evli barklı adamım gari Sadıç. Bir takım sorumluluklarım var benim. Yani ben diyorum ki burada bekleyen ben. Ne bileyim erketeye falan yatayım. Arabanın kıyında durayım. Çünkü neden biliyor musun? Ben ince yukarı çıkardı bir de maazallah. Yakalanırsak çok çirkin şeyler olur gülüm. Emine de mahvolum mahv.
İyi gari lan sen arabaya geç hadi. Ha. Hinci mi söylüyorsun lan bunu ha? Hinci mi söylüyorsun lan? Tam harekete geçeceğimiz zaman mı söylüyorsun? Bileydik bari yaldık kıyımızı be. Biz iki kişi nasıl taşıyacağız lan Safiye'yi? Evlendikten sonra çok değişti bu Sadıç, ben sen deyiveren bak. İlk satış değil bunun bize.
Tamam lan tamam geliyorum. Yalnız bana söz vereceksiniz. Ben bir şey olur da içeri girersem ben. Mapus damlağını düşersem Emine'ye siz bakacaksınız. Sizin boynunuza.
Ayrıyetten bana de bakacaksınız içeride. Cebimden harçlığımı, üstümden akletimi, donumu eksik etmeyeceğiniz görev. Sonra baktığınız işler uzuyor. Mahkemeler falan birbirini kovalıyor. Böreğin içine bir törpü koyacaksınız. Getireceğiniz ben o törpüden parmaklıkla törpüleceğim aynı filmde hadi.
Tamam lan abartma sen de be. Süleyman. Buyur gülüm. Sahne senin. O zaman operasyon başlasın.